MasterChef Türkiye'de dün akşam yaşanan eleme gecesinde Ümmühan MasterChef'e veda eden isim oldu. Bu akşam ekranlara gelecek yeni bölümde kaptanlık oyunu ve takım seçimi yapılacak. Büyük bir coşkuyla stüdyoya giren yarışmacılar kısa bir tatil yapıp geldiler. Tatil esnasında kendilerini izleyen yarışmacılar arkalarından konuşulanları ve tüm halkın kendi haklarında ne düşündüklerini değerlendirip yarışmaya döndüklerini dile getirdiler. Özellikle Ayşe bol bol tabaklama çalıştığını, hatta eğitim aldığını dile getirdi. Bu akşamki yeni bölümde yedeklerden kadroya dahil olan Akın kaptanlık yarışında mücadele edecek. Yarışmacılar kaptan olabilmek için Danilo Şef'in tarifi olan tiramisu için mücadele edecekler. En iyi tiramisu'yu yapan isim mavi takım kaptanı olacak. Bu akşam tiramisu'da kadın yarışmacıların erkeklere göre daha başarılı olacağını, hatta Eda'nın tatlı üzerinde deneyimli olduğu için mavi takım kaptanı olarak da Eda olacağını düşünüyoruz. Sizce mavi takım kaptanı kim olur? Yorumlarda bize düşüncelerinizi belirtin.